Keyfiyeten artıp eksilmesinin manası ise şudur. İman kalite ve kemal bakımından artar ve eksilir. Mesela tahkiki iman taklidi imandan yüksektir. Aynel yakin mertebesi ilmel yakin mertebesinden, hakkal yakin mertebesi de aynel yakin mertebesinden üsttedir. Bu tıpkı Kâbe'yi görmeden bilen bir kimsenin sonradan onu gördüğünde yakininin ziyadeleşmesine benzer. İman da kişinin delilleri okuması ve görmesi nispetinde ziyadeleşir ve artar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın keyfiyet cihetiyle artıp eksilmesine şu hadis ile işaret etmiştir. Eğer Hazreti Ebubekir'in imanı ile bütün müminlerin imanı tartılmış olsaydı, Hazreti Ebubekir'in imanı ağır gelirdi. İşte bu ağırlık imanın kemal ve keyfiyet mertebesinde olan bir ağırlıktır. Bu cihette ümmetin tamamının imanı Hazreti Ebubekir'in imanına yetişememektedir. Demek müminler imanın aslında ve tevhidin zatında eşittirler. Her biri aynı şeylere iman etmektedirler. Ama imanın kemal ve kalitesinde birbirlerinden farklıdırlar. Zira iman görmeye benzer. Nasıl ki görenler görmenin kuvvetli ve zayıf olması bakımından müsavi değildirler. Görenlerin kimi gece görmez, kimisi de gündüz görmez. Görenlerin bir kısmı sadece kalın hattı görür, ince hattı ise ancak gözlük ile görür. Kimi yakından daha iyi görür, kimi bunun aksine uzaktan daha iyi görür ve bunlar gibi. İmanın da keyfiyeti böyle farklı farklıdır. Bu sebeple İmam-ı Muhammed bir kimsenin imanım Cebrail'in imanı gibidir demesini mekruh görür. Zira imanın keyfiyeti açısından Hazreti Cebrail'in imanıyla onun imanı arasında yerle gök arası kadar farklar vardır. Ancak ben Cebrail'in iman ettiği şeylere iman ettim demesinde beis yoktur. Çünkü iman kemiyet cihetiyle müsavidir.
Yine bunun gibi benim imanım peygamberin imanı gibidir demesi caiz değildir. Çünkü iman nurunun müminlerin kalplerindeki ölçüsü farklı farklıdır. İnsanlardan bir kısmı vardır ki tevhid ve iman kalbini güneş gibi nurlandırır. Bazısının kalbini ay gibi, bazısının kalbini de parlak bir yıldız gibi nurlandırır. İnsanlardan bazısı da vardır ki tevhid kalbini büyük bir alev gibi parlatır. Bazısını ise zayıf lamba ışığı gibi. İmanın nuru çoğaldıkça ve dereceleri ziyadeleştikçe kuvvetine göre şüpheleri ve şehvetleri yok eder. İtaat, takva, zühd gibi kemal sıfatların kazanılmasını sağlar. Sözün özü iman kemiyeten, yani iman edilecek şeylerin adedi bakımından artmaz ve eksilmez. Ancak keyfiyeten, yani imanın kemali ve kalitesi bakımından artar ve eksilir. Keyfiyet bakımından imanda binlerce mertebe vardır. Bu bahsi burada işlememizin sebebi, benim delile ihtiyacım yok, şüphesi olanlar delillerle uğraşır. Sözünü söyleyenlerin sözlerinin batıllığını ortaya koymak ve delilleri öğrenmeye teşvik etmek içindir. Zira öğrendik ki imanın keyfiyeti artmakta ve eksilmektedir. Madem imanın kemalinde bir artma ve eksilme vardır, o halde imanımızı kemale ulaştırmak için iman hakikatlerinin delillerini öğrenmek ve bu delilleri derinden derine tefekkür etmek zorundayız. İman delillerin öğrenilmesi ve tefekkür edilmesiyle ziyadeleşmektedir. Delil bir merdivendir. Öğrenilen her bir delil ile manen yükselinir. Delil kalbi aydınlatan bir nurdur. Öğrenilen her delil ile kalbin nuru ziyadeleşir. Delil bir süpürgedir. Kişiyi şüphe ve evhamdan temizler. Delil bir kaledir. Şeytanların taarruzundan insanı korur.
Demek delilleri öğrenmeye çalışmak imanının ziyadeleşmesini isteyenler için makbul bir yoldur. Mesele sadece şüpheden kurtulmak değildir ki şüphemiz yok, delile ne ihtiyacımız olsun sözünün bir manası olabilsin. Mesele imanda yükselmek ve kemal bulmaktır. Bunun da en birinci yolu iman edilen şeylerin delillerini öğrenerek hakkal yakin kuvvetinde bir ilmel yakin makamını elde etmektir. Taklidi imandan kurtulup tahkiki imana ulaşmanın iki yolu vardır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu iki yolu şöyle izah eder. Birincisi tarikat ve tasavvuf yoludur ki nefsi terbiye ve ruhu terakki ettirerek keşif ve şuhud ile hakikate yetişmektir. Bu makama halk arasında kalp gözü açılmış tabiri kullanılır. Bu makama ulaşanlar iman hakikatlerini göz ile görür gibi müşahede ederler. Bu yol çok nurlu ve çok feyizlidir. Fakat azami itina ve çok gayret isteyen bir yoldur. Bu yola çokları talip olur, ancak keşif ve şuhud denilen bu makama çok azı, yani ehassı havas denilen seçilmiş insanlar ulaşır. Bunların imanı şuhudidir. Bizler bu yol ile tahkike ulaşmaya çalışan kardeşlerimize Allah'tan muvaffakiyet diliyoruz. İkinci yol ise Kur'ânî bir tarzda akıl ve kalbin birleşmesiyle hakkal yakin derecesinde bir ilmel yakînin kuvvetiyle iman hakikatlerini tasdik etmektir. Yani iman hakikatlerini adeta göz ile görmek kuvvetinde sağlam deliller ile bilmektir. Bu yol Kur'an'ın yoludur. Sahabe ve asfiyanın caddesidir. Buna velayet-i kübra denilir. İşte bu ikinci yol Risale-i Nur'un temeli, mayası, ruhu ve hakikatidir.
Evet, kim imanını göz ile görür derecesinde sağlam delillerin üzerine bina etmek ve bu sayede tahkiki imana ulaşmak isterse, Risale-i Nur külliyatını ciddi mütalaa ederek bu makama ulaşabilir. Bizler Risale-i Nur külliyatını sizlere ısrarla tavsiye ediyor ve bu eser ile tahkiki imana ulaşmanızda Allah'tan muvaffakiyetler diliyoruz.